Merhaba arkadaşlar. Bugün Bedwars oynuyoruz. Arkadaşlar, oyunu biraz oynadım. Böyle bir şey karakterler var işte. Yatak kırmaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlar, bu oyun Roblox'ta da var ama bu gerçeği Roblox'taki bu oyundan görmüştü. Buradan baslayı basıyoruz. Harita kaynağı yükleniyor. Yüklensin bakayım harita kaynağı. Biraz sesini açabilirim. Şimdi arkadaşlar. Aa, sansılı şeyi şarkı çevirmeyi unuttum ya. Bakayım alınacak bir şeyim yok. Var mı? Al şundan. Al sandığı. Aa, bu muydu? Evet, sansılı. Makas çıktı çıka çıka. Başka anahtarım yok mu gerçekten? Noob Yiğit. Noob muyum ben hakikaten lan? Hala başlamadık mı biz? Yuh. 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 İyi, başlamadıysak gidiyorum ben. Do re do re do re do re do. Do re do re. La ananı. Do re do re do re do re. Aha, elmas var. Başladık. Biz hangi takımız? Sarı. Arkadaşlar, biz sarı takımız. İlk defa lan yatak kendi kendine şey olmuş. Tabi ben kıracağım bunu. Kırmasam iyiydim. Boş ver. Artık kırdım yani. Birisi mi geliyor? Yok, bizim takımımız. Aha, şurada mavi takım var. Mavi takım selamı. Vur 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 vur. Geldim. Vur vur vur, döv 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 döv. Öldürürüm sizi. Bunu öldürdüm. Sen de gel. Allah, bu proymuş. Allah, nereye girdi bu? Arkadaşlar, telefonumun böyle sorunları olabilir. Hadi yatağım kırılmasın hemen. Yok. Kırılmamış da.
Mavi takımı mahvedeceğim. Ya çekilsene önümden. Bak çekil önümden. Gel buraya. Döveceğim seni. Kaç. Lan. Üf ya. Tut diyorum ya tutma. Burada sandıktan bir şey var mı? Hadi koyun lan sandıkları. Yok hiçbir şey. Şu elmas yerine yol yapın ya. Bu işte bana kaldı arkadaşlar. Nerede lan? Ha. Zıp yapayım. Elmasa da kaldı bana. Şöyle. Bari şurayı da yolu yapayım. Zaten bol yünüm var. Şöyle keseyim. Hadi bismillah. Uy, iyi gittim. Hadi geldik neredeyse. Şuradan şekere uzanamıyorum. Hadi geldik. Yes. Ah ah lan. Uf, kaç. Ölüyordum. Şuradan gel. Elmasa gel. Yes diyecektim de gelmiyorlar değil mi? Yok. Elmas almayacağım ya. Öldüğüm zaman şimdi adamlara veririm bütün elmaslarımı. Boşa gider. Var mı şurada zümrüt? Bir tane aldım, yes. Burada var mı? Hadi bir tane olsun. Var. Hadi şurada var mı? Yok. Birazdan öleceğim ama haberim yok. La yatağımız kırıldı arkadaşlar. Artık ölürüz büyük ihtimalle.
Şöyle gideyim arkadaşlar. Şuradan madeni leşe kaç. Allah lan ne yaptım ya? Uçtum. Gelecek tur deyip diğer turu bekleyeceğiz. Harita yükleniyor. Harita kaynağı yükleniyor yani yükle sıfır. Ne diyorum ben ya? Okumayayım bir şeydi. Şimdi hadi yüklen ya. Bu hemen yükleniyordu. Ne oldu buna? Ha, sunucu bağlanılıyor. Burada bekleyeceğiz şimdi. Şanslı sevimden var mı? Var. Bak güzel bir şey çıksın. Ne yapayım ben merdiveni ya? En kötülerinden çıktı, güzel bir şey çıktım değil ki. Duvarı ne yapayım? Bacım ne yapayım duvarı? Ne yapayım o duvarı? Ne işime yarayacak duvar? Adamın kafasına mı atacağım duvarı? Aa, su yellow takımda olursa, yani sarı takımda olursa kazandık demek. Al şundan, bundan da al. Yes. Tek tek ikisini de al. Yes. Arkadaşlar bu çok değerli. Alev bombası. Gidiyorum ben. Alev bombası ya da kaybetmeye. Şaka, kaybedilmiyor. Wee, wee. Oy ne güzel hava var. Ne güzel hava var. Biraz daha yakınlaşayım, biraz daha, biraz daha. Ve biraz daha yakınlaşayım. Ah, düşerim böyle. Hadi bastırsın. La bastırmış ya. Hadi çok gelsin. Yes. Neyi alsam ilk önce? Arkadaşlar ilk önce zırh alayım. Pat. Şimdi gidip adamları mahvetmeye. Ha, adam geldi. Gitsene. La git. Git. Düşmüyor asla.
Al işte. Uzun sopa hadi. Sen hiç işe yaramadın. Bir kere. Tamam. Yaradı. Hadi hadi hadi. Düştüm. Ya 10 altınım gitti şimdi. Oo, geri sayım da şimdi yani. Yatağım kırıla kırıla şimdi mi kırıldı gerçekten? Biraz oynasaydım videoda ya. Lan mavi takım beni öldürüyor. Arkadaşlar çok dikkatli olmamız lazım. Geliyor. Hadi bir ara yol yapın diyecektim de hepimiz ölmüşüz sanki. Kaç. Ah be. Gelecek tur. Arkadaşlar ama görseniz. Oradan ne noobsun ne noobsun demek kolay arkadaşlar. Oyun çok zor. Şimdi görünmezlik çıksın hadi. Görünmezliği biz de alabiliyoruz ama pahalı yani dedim. Ya sünger altın çıktı. Çıkı çıkı en azları. Artık biriktireceğim anahtarlarımı. Aa, ne ara başladı? Sandıklarda hiçbir şey yok. Eşya mağazası. Çocuk. Heh. Buradan ne alsak? Zırh yapalım mı? Ya ne ara geldi bu? Haydi kırmasın yatağımızı bir zahmet şimdi. Döverim seni çocuk. Öl. Döverim seni. Öl. Atarım aşağı. Lan ne ara kırıldı? Daha oynamadık ki arkadaşlar. Ölmüşüz ya. Adamlar bizden geçti ama. Arkadaşlar ben ilk başlarda çok proydum. Adamların korkulu rüyası olmuştum. Elmaslarla elmas kılıç, elmas zırh. Elmas kılıç çıkarsa kullanıyorum, biriktirecektim de. Aa, bir tane bedava hakkım varmış. Çıkmadı ama altın elma çıktı. Altın elma da iyi şu an. Şu elmas kılıç çıksa iyiydi.
La koltuğun ağzına ettim ya. Durun. Durun arkadaşlar. Allah. Tamam yaptım. Aldım telefonu. Buradan yine şunları. 15 tane şey anahtarı aldık. Bayağı biriktirdim şu an ama çıkmaz ya. Benim şansım yok. Aha bir tane daha bedava hakkım varmış. Bir tane daha kendim denedim. Altın tozu. Bir tane daha kendim denedim. Elmas balta geldi. Ben bir de biriktirecektim ya. Çok biriktirdim arkadaşlar. Gördünüz mü? Atiklik mi? Atiklik ne? Elmas baltanın gücünü göreceksiniz diyecektim de ben niye tekim lan? Lan? Ne adamlar yol yapmış. Bizi de öldürmeye uğraşıyorlar, anladım. Ya öldürsenize şunu kardeşim. O 60. Bu nedir la? Adam kaç tane toplamış? Demir. Yani Allah razı olsun. Bir de bana öldüğü için. Gerçekten ona Allah razı olsun. Ne diyeyim arkadaşlar yani. Bana o kadar demir getirmiş adam. Canımı da azalttı ama Allah'tan altın elmam kazandım. Arkadaşlar baskına gideyim mi diyecektim de sonra vasela olur. Gitmeyeyim. Allah, nereden çıktın sen? Nereden çıktı bu? Arkadaşlar. Kırıldı işte. Korktuğum şey gerçek oldu. Ya korusana beni. Koru beni. Geliyor. Geldi pro. Pembe bak yapma ya. Yeter arkadaşlar ya. Kaç kere öldüm? 1 milyonu geçecek. Yeter ya.
Bir tane bedava hakkım var. Ya çıka çıka en kötüsü çıkıyor ya. Yeter oğlum ya. Bu ne? Merdiven ne yapacağım ben? Nereye atacağım merdiven? Allah belanızı. İttiriyor arkadan ya. Bak kankalar ittirmeyin. Tamam, ittirmeyin. İttirmeyin, kalacağım ben böyle. Arkadaşlar beni oynatmıyorum. Burnumu oynatıyor. Çık oradan. La adama bak ne rahat. Altın almış eşyaları. Aa, bende de varmış lan altın zırh. Ana. Lan. Ne ara ya? Lan elmas kılıcı vardı adamın. Ne yapıyorsun salak? Yapış. Döverim seni. Adam pro. Bir daha gelmesin ya. Ya git. Kardeşim gidin. Yatağı kırıyor. Kesin. Ya bakın kırmayın yatağı. Yatağı kırmayın. Döverim lan sizi. Kırmayın yatağı. Dövdürttünüz kendinizi. Bakın ne oldu. Bak döverim lan seni. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Bismillahirrahmanirrahim. Pardon abi. Arkadaşlar bunlar bizi kafamızı kıracak herhalde. Hızlı hızlı gideyim. Şunların yatağını kırayım. Geldik. Arkadaşlar bir kere camını kırdım. Bana bir tek ne lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Kazma. Arkadaşlar mavileri öldürebiliriz. Bak şu adam bitti mi zaten kazandık sanki. Lan yatak gidiyor.
Arkadaşlar bu kaçıncı ölümüz yani? Yeter. Arkadaşlar yatağınız kırıldığı zaman yani size bir kere daha vurduğu zaman ölü kaybediyorsunuz maçı. Onu bildirmiş olayım. Arkadaşlar son iki maç. Bundan sonra ben ne video çekeceğimi çok iyi biliyorum. Size söyleyeceğim, sürpriz olsun. Arkadaşlar bu ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Emniyet sümük. Lan emniyet sümük. Emniyetli sümük minderi. Mindermiş, anladık. Çok güzel bir şeymiş. Lan adamlar sümük ne yaptı? Arkadaşlar bu oyun kafayı yemiş. Lan sümüklü minderi niye koymak isterler? Oyunun yapımcısı sana diyorum. Sen bence git bir deli doktoruna git. Akıl doktoruna git sen. Lan sümüklü şey niye koydun oyuna? Salak mı? Salak mısın? Abi nereye gitsem? Arkadaşlar size göstermiştim ben nasıl şöyle uçmayı yeteneği. Böyle gideyim. Ya of, bak nazar değdirdin. Yo. Aha nereye gidiyor la? Ya bak. Arkadaşlar ben bize dediğim gibi nazar. Nazarlı bir çocuğum ben. Benden uzak durun, nazar değilseniz vallahi benden demez. Bir kere şu yatak kırılmasın ya. Gelmese miydim acaba? Ay! Yeter! Yeter! Yeter be! Yeter! Arkadaşlar video bu kadar. Ben arkasını yorum da atmayı unutmayın ve bay bay.